Merhaba, Türkmeneli Televizyonu'nda fizik dersinde birlikteyiz. Konumuz kondansatörlerde depolanan enerji. Kondansatörler konusunu görmüştük. Kondansatörlerin sığası C eşittir Q bölü V ile ifade ediliyordu. Burada sığa yüke ve potansiyel farka bağlı değildi. Hatırlayacak olursanız önceki derslerden. Şimdi yük bölü yük ve potansiyel fark grafiğimizi çizersek burada şu oran sabit olduğu için grafiğin eğimi her zaman sabitti. Yük potansiyel fark grafiğinin. Eğim de bize sığayı veriyordu. Şimdi bu altta kalan alana bakacak olursak buradaki bize yapılan iş, yani kondansatörde depolanan enerjiyi verir yük potansiyel fark grafiğinin altında kalan alan. Bu alanı matematiksel olarak ifade edelim. Burada gördüğünüz gibi bir üçgen var. Şurayı dik olarak düşünürsek üçgenin alanını hatırlayacak olursanız uzun kenar kısa kenar çarpı e, özür dilerim, taban alanı çarpı yükseklik bölü iki idi. Burada o yüzden alanı hesaplayacak olursak bir bölü iki çarpı Q çarpı V ile ifade edebiliriz bunu. Buradaki alan bize depolanan enerjiyi verecek. Yani E için bir bölü iki Q V formülünü elde edebiliriz. Daha önceki derslerimizde elde ettiğimiz Q için C çarpı V ifadesini burada yerine yazarsak E için bir bölü iki C çarpı V çarpı V'den bir bölü iki C V kare ifadesini de kullanabiliriz sorularımızda. Ya da V yerine Q bölü C yazarsak E için bir bölü iki Q çarpı Q bölü C olur. Dolayısıyla formülümüz bir bölü iki Q kare bölü C ifadesini elde ederiz. Yani sorunun şekline göre, verilenlere göre bu formüllerden birisini kullanabiliriz. Ama genel olarak depolanan enerji için bir bölü iki Q çarpı V formülünü kullanabiliriz. Bir diğer sorumuza bakalım şimdi, uygulamamıza bakalım. Sığ birimi farad'dır. Aşağıdakilerden hangisi farad yerine kullanılamaz? C için, yani sığ için Q bölü V ifadesini kullanıyorduk hatırlarsanız. Şimdi tek tek seçeneklerimizden inceleyelim. Kolomb yükün birimiydi. Yani bu yükün karesi bölü Joule de enerji birimi E'ye denk gelir. Enerjinin de formülünü yazacak olursak Q kare bölü bir bölü iki Q çarpı V idi.
Şu birbirini götürür. Sonuç olarak bu bir bölü iki Q bölü V kalır. Bu bir bölü iki sabit bir sayı olduğu için birimi yok, birimsiz. Q bölü V ifadesi de sığaya eşitti. Dolayısıyla bunu sığ birimi olarak kullanabiliriz. B seçeneğinde Coulomb yine Q yük birimi, Q bölü V elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu da sığ birimi olarak kullanılabilir farad yerine. C seçeneğine bakacak olursak yine Coulomb yük birimi yani Q çarpı V kare. Burada Q çarpı V ifadesi enerji birimi zaten. E, Q'nun yerine C eşittir Q bölü V olduğu için C'nin yerine yazarsak burada Q yerine C çarpı V ifadesini yazarsak C çarpı V kare elde ederiz. Burada ya gördüğünüz gibi Q bölü V ifadesini çevirmeye çalışırsak, yani Q bölü V kondansatörün sığasıydı. Buna V küp yazmamız lazım. Şurası sığ birimi. Ayrıca başka bir büyüklükte çarptığımız için bunu sığ birimi yerine kullanamayız. D seçeneğine de bakalım. Joule enerji birimiydi. Enerji için bir bölü iki Q çarpı V yazabiliriz. Bölü V kare. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürüyor. Sonuç yine bir bölü iki Q bölü V kaldı. Q bölü V sığanın birimi, sığanın formülü. Dolayısıyla bunu da sığ birimi olarak kullanabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Sığası yirmi mikrofarad olan kondansatörün iki buçuk joule enerji depolayabilmesi için kullanılacak üreticinin gerilimi kaç volt olmalıdır? Formülümüzü yazarım. Enerji formülü bir bölü iki Q V idi. Sığası yirmi mikrofarad. C için burada sığayı verdiği için bize formülde C'li formülü kullanmamız bizim için daha iyi olur. O yüzden bunun yerine bir bölü iki C V kare ifadesini kullanabiliriz. Değerleri yerine yazalım. Enerjiyi bize vermişti iki buçuk joule. iki virgül beş eşittir bir bölü iki. Sığamız yirmi mikrofarad. Burada dikkat etmeniz gereken mikro hatırlarsanız on üzeri eksi altı demekti. On, o şekilde yazmamız lazım. yirmi çarpı on üzeri eksi altı çarpı V'nin karesi. İşlemleri yapacak olursak şurası on kalır. Bu ifade iki virgül beş eşittir on üzeri eksi beş çarpı V kare olur. Aslında şurada ikiyi karşıya geçirmek daha kolay olabilir. Eğer bu şekilde e, matematiksel olarak zorlanırsanız şuradaki ikiyi karşıya geçirip beş elde edebilirsiniz. Oradan yapalım isterseniz daha kolay olur. Burası beş eşittir yirmi çarpı on üzeri eksi altı çarpı V kare olur. Bu yirmiyi de bölü diye buraya geçirirsek beş bölü yirmi eşittir. Şu on üzeri eksi altı ifadesini de geçir, geçirelim. V kare olacak. Yani bir bölü dört çarpı on üzeri altı eşittir V kare elde edilir. İki tarafın karekökünü alacak olursak bu ifade o zaman bir bölü iki çarpı on üzeri üç eşittir V olacaktır. Yani potansiyel farkımız bu durumda sıfır nokta beş çarpı on üzeri üç, o da eşittir beş yüz volt olur. C seçeneği yani. Diğer örneğimiz sabit sığalı kondansatörün iki levhası arasındaki elektriksel potansiyel farkı iki katına çıktığında. Sığayı hatırlayalım yine Q bölü V idi. Bu oranda her zaman sabitti hatırlarsanız, diğer özelliklerini değiştirmezsek kondansatörün eğer. Burada bize söylediği potansiyel farkı iki katına çıkmış. Yani bunu iki V yapmış. Bu durumda yükümüz de iki katına çıkmak zorunda. Dolayısıyla bizden istediğine bakalım. Biraz daha kolay yorumlayabiliriz bu durumda. Kondansatörün iki levhasından hangisi herhangi birisindeki depolanmış olan yük ne kadardır diye sormuş. Gördüğünüz gibi yük iki katına çıktı. Yani bu yük iki Q olmalı başlangıçtaki Q ise. Kondansatörün iki levhası arasındaki elektrik alanında depolanan enerji, enerjinin formülünü hatırlayalım. bir bölü iki Q çarpı V idi. Şimdi bu başlangıçtaki enerjimiz. İkinci enerjimize E üssü diyelim. bir bölü iki çarpı yükümüz iki Q oldu. Potansiyel farkımız da iki katına çıktı. Dolayısıyla bu ifadeyi dört çarpı bir bölü iki Q V diye yazabiliriz. Buradaki bir bölü iki Q V E'ye eşitti. Yani E üssü için dört E diyebiliriz. Enerji yani dört katına çıkmış olduğu ilk duruma göre. Şimdi dirençli ve kondansatörlü doğru akım devrelerine yani R C devrelerine bakalım. Doğru akım bildiğiniz gibi akımın sabit olduğu, şuraya akım zaman grafiğini çizecek olursak akım değeri hiçbir zaman değişmiyor. Her zaman sabit. Yani üreteçler, piller, doğru akımla çalışan araçlar. Bir de alternatif akım vardı, A C yani. Orada sinüs dalgası şeklinde oluyordu akım, hatırlayacak olursanız. Burada doğru akım devrelerinde akım zamanla sabit. Şimdi biz şöyle bir devre kuralım. Burada bakın bir kondansatör var, bir üreticimiz var, direnç var, lamba var. Eğer bir pozisyonunda kondansatörü, şuradaki anahtarı bir pozisyonuna getirirsek, üreteçten gelen akım sayesinde sağlanan akımla kondansatör dolmaya başlayacak. Burada ilk anda potansiyel farkı en yüksek değerinde olduğu için akım maksimum olacaktır.
Normalde doğru akım devrelerinde akım bu şekilde olmalıydı. Burada kondansatör doldukça potansiyel fark giderek azalacağı için akım da zamanla azalır. Yalnız dikkat edelim, doğrusal olarak değil, bu şekilde azalıyor. Kondansatör tamamen dolduğunda akım sıfıra iner. Bunun sebebi çünkü kondansatör uçları arasındaki potansiyel fark üreticinin uçları arasındaki potansiyel farka eşit olur. Potansiyel fark kalmadığı için kondansatör sanki açık anahtar gibi davranıp devreden akım geçmesini engeller. Dolayısıyla kondansatör tamamen dolduğunda devre akımı sıfırlanmış olur. İkinci şekilde devre anahtarımızı bu konumdan, yani bir konumundan iki konumuna getirdiğimizde gördüğünüz gibi burada direnç olarak sadece lamba var, enerjiyi harcayacak, üreteç yok. Dolayısıyla kondansatör sahip olduğu enerjiyi devreye vermeye başlar. Tabi burada ilk başta akım çok yüksek olacak. Sonra enerjisi azaldıkça akım giderek azalacak ve tamamen yükünü boşalttığında da akım sıfır değerine ulaşmış olacak. Örneğimize bakalım. Şekildeki elektrik devresinde verilen bilgilere göre aşağıdakileri hesaplayın. Burada bakın bir üreticimiz var. Elektrik anahtarı şu an açık. Dolayısıyla devreden akım, herhangi bir akım geçmez. Kondansatörümüz var, direnç var. Anahtarın kapatılması anındaki şarj akımının maksimum değeri. Anahtar kapatıldığı anda potansiyel fark en yüksek değerinde olacak. I eşittir V bölü R idi hatırlayacak olursanız. Potansiyel fark en büyük değerinde, yani on iki. Devre direnci, kondansatörün direncini ihmal ettiğimizde sadece devre direncini düşünürsek yirmi ohm. Dolayısıyla bunu altı bölü on diye yazarsak daha kolay ifade edebiliriz. Akım için o zaman sıfır virgül altı amper diyebiliriz. B seçeneği anahtarın kapatılmasından bir süre sonra, yani şarj tamamlandığında, şarj tamamlanınca açık anahtar gibi davranıyordu. Bu devreden akım geçmiyordu hatırlayacak olursanız. Kondansatörün iki levhası arasındaki potansiyel fark miktarı nedir? Burada kondansatörün potansiyel fark miktarı, şurası çıkmamış, normalde gösterimi bu şekilde olmalı. Kondansatörün iki ucu arasındaki potansiyel farkı üreticinin potansiyel farkına eşit olur. Dolayısıyla bunun cevabı on iki volt olacaktır. C seçeneği kondansatörün iki levhasından herhangi birisinde depolanmış olan yük. Yükü biz C eşittir Q bölü V idi. Hatırlayalım. C burada yüz mikrofarad. Yani Q için C çarpı V ifadesini kullanabiliriz. Bu durumda Q yüz çarpı mikro on üzeri eksi altı demekti. Çarpı potansiyel fark da on iki idi. O zaman yük için on iki çarpı on üzeri eksi dört kolomb diyebiliriz.
Kondansatörün iki levhası arasındaki elektrik alanda depolanan enerji. Enerjiyi de bir bölü iki Q çarpı V ile buluyorduk. Q bir bölü iki çarpı on iki çarpı on üzeri eksi dört olur. V değerimiz on iki volttu. Dolayısıyla enerji için yüz kırk dört bölü iki çarpı on üzeri eksi dört diyebiliriz. Yani o da yetmiş iki çarpı on üzeri eksi dört joule olacaktır. Şimdi kondansatörlerin uygulama, pratik uygulamalarına bir bakalım. Aslında günlük yaşamda çok fazla karşılaşıyoruz ama belki farkında değiliz. Kondansatörlerle çok sık karşılaşıyoruz. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Fotoğraf makinesi flaşları, elektroşok cihazları, kalp pilleri, mikrofonlar, klavyeler kondansatörlerin kullanım alanlarından bazıları. Şimdi mikrofonlarla klavyelerde nasıl kullanılıyor ona bir bakalım. Mikrofonun iç yapısı basit olarak kabaca bu şekilde. Bir üreticimiz var, elektronik devre var. Burada iki tane hareketli levha var, iletken levha. Şimdi arada da hava boşluğu olduğu için dielektrik malzeme var. Şuradaki levhamız sabit. Ses biliyorsunuz bir çeşit enerji. Patlamalarda falan ses enerjisi camların kırılmasına sebep olur. Dolayısıyla biz buradan konuştuğumuzda gelen ses dalgaları hareketli levhayı ileri geri oynatır. Aradaki mesafe kapandığı için kondansatörün sığasını hatırlayalım. Epsilon çarpı A bölü D idi. Yani aradaki uzaklığa, uzaklıkla ters orantılıydı. Aradaki uzaklık değiştiği için sığ değişir. Sığanın değişmesi de sesin elektro, elektrik sinyali haline dönüşmesini sağlar. Dolayısıyla mikrofonla biz sesi elektrik sinyallerine çevirmiş oluruz. Klavyelerde peki durum nasıl? Klavyelerde de klavyenin altında yine arada bir dielektrik malzeme var ve iki yalıtkan levha var. Alttaki levhamız sabit. Yukarıdaki levhamız biz bastığımız zaman hareket ediyor. Her harfin altında buradaki mesafenin belli, e, miktarları birbirinden değişik. Dolayısıyla her harf için farklı mesafeler söz konusu olacak bastığımızda. Bu da elektrik sinyaline dönüşerek hangi harf olduğunu elektronik devreye göndermiş olacak, orada algılanabilir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.